Gece yarısını çoktan geçtik ve sen karanlık bir odada yalnızsın. Belki de ışıkları kapatmadan uyuyamayanlardansın. Belki de gecenin sessizliğinde zihninin derinliklerinden yükselen o fısıltılar seni rahat bırakmıyor. Korkular, herkesin bir korkusu vardır. Kimi karanlıktan korkar, kimi yalnızlıktan, kimi ise bilinmeyenden. Ama asıl soru şu, onlardan kaçabilir misin? Bir anlığına gözlerini kapat ve düşün. En büyük korkun ne? Belki bir gölge, belki bir ses, belki de geçmişinden kaçamayan bir hatıra. Ne kadar kaçarsan kaç, dönüp dolaşıp yine seni bulmuyor mu? Ama bir sır vereyim mi sana? Korkular üzerine gittiğinde güçlerini kaybeder. Ne kadar karanlık olursa olsun bir adım attığında ışığı görebilirsin. Ve işte tam da bu yüzden korkularınla yüzleşmelisin. Karanlığın içine bak ve sor kendine, gerçekten korkman gereken şey o mu? Yoksa senin asıl korktuğun, korkunun kendisi mi? Bu gece korkularınla yüzleş. Çünkü ancak o zaman özgür olabilirsin.